Hikayemizin adı Mutluluğun Resmi. Zeynep, Emre ve Mehmet top oynarken topları kaldırıma doğru yuvarlandı. Emre topu almaya giderken bir de ne görsün? Kocaman bir kamyon. Hemen dönüp arkadaşlarına seslendi. Hey çocuklar, koşun. Aa, ne kadar büyük bir kamyon dediler hep bir ağızdan. İçinde ne olduğunu çok merak ettiler. Bu büyük kamyon yolun kenarındaki kırmızı evin önünde durdu. Çocuklar merakla kamyonun yanına koştu. Zeynep bakkalda konuşurlarken duymuştu. Yeni komşular taşınacak diye. Demek bugünmüş. Şoföre yaklaşan siyah saçlı kadın, "Hoş geldiniz, evimiz burası. Eşyaları taşımaya başlayalım" dedi. Çocuklar kadının eliyle işaret ettiği yere baktılar. Kapının önünde bankta oturan bir çocuk vardı. Buna çok sevindiler. Çünkü onlara yeni bir arkadaş gelmişti. Çocuğa el sallayarak oyuna döndüler. Babası gelip çocuğu eve taşıdı. Çocuklar bu gördüklerine şaşırdılar. Neden çocuk kendi yürümedi de babası taşıdı diye düşünüp birbirlerine baktılar. Herhalde çok yorulmuştur. Ben de çok oyun oynadığım zaman adım atacak halim bile olmaz dedi Mehmet. Ertesi gün çocuklar bir araya gelerek saklambaç oynuyorlardı. Bu üç arkadaş bu oyunu çok eğlenceli buluyorlardı. Zeynep kafasını kaldırıp pencereye baktığında yeni çocuğun kendilerini izlediğini fark etti. Hemen onu da oyuna çağırmak için evlerine koştular. Kapıyı çaldılar. Tık tık tık. Kapıyı yine o siyah saçlı kadın açtı. Merhaba, biz penceredeki çocukla tanışıp oyun oynamak istiyoruz. Siyah saçlı kadın onun annesiydi. Elbette, hemen çağırayım. O da buna çok sevinir. Yeni çocuğu gördüklerine birden şaşırmaya başladılar. Aa, bize pencereden bakan çocuk tekerlekli sandalyede oturuyor. Mehmet ve Emre yeni çocuğun kendileriyle saklambaç oynayamayacağını düşündüler. Emre, bu çocuk bizimle saklambaç oynayamaz. Baksana ayağı bile kalkamıyor diyerek oyun alanına koştular. Ama Zeynep onlarla gitmedi ve arkadaşlarının böyle düşünüp gitmelerine çok üzüldü.
Zeynep arkadaşlarının bu yaptığını doğru bulmasa da yeni çocukla tanışmak için biraz da heyecanlıydı. Çocuğun adı Ahmet'ti. Çocuk çok istediği halde dışarıda oynayamıyordu. Dışarıya çıktığında hep düşeceğinden, yalnız kalacağından korkuyordu. Bu yüzden evde çoğunlukla resim yaparak vakit geçiriyordu. Zeynep Ahmet'in dışarıya gelemeyeceğini düşündüğü için biraz üzülmüştü. Sonra görüşürüz dedi ve oyun, oyun alanına döndü. Zeynep oyun alanına döndüğünde Ahmet ile tanıştığını, onun çok iyi biri olduğunu söyledi. Ahmet'in bizden farklı olduğu için onu yalnız bırakıp gitmeniz çok üzücüydü. İnsanların birbirinden farklı olabileceğini ve onları olduğu gibi kabul etmek gerekirdi. Oyuna devam ettiler. Zeynep Ahmet'i iki gün hiç görmedi. Arkadaşlarının yaptıklarından dolayı dışarı çıkmadığını düşünmüştü. Ta ki pazar gününe kadar. Çocuklar ağacın altında oturmuş yapacakları resmi konuşuyorlardı. Ama yaptıkları hiçbir resmi de beğenemiyorlardı. Çünkü hiçbiri de resim sergisine koyulacak kadar güzel olmamıştı. Dönüp arkalarına baktıklarında kendilerine doğru gelen Ahmet ve babasını gördüler. Çocuklar ayağa kalkarak Ahmet'e el salladılar. Onlarla oturup sohbet etmesini istedi. Ahmet başta kabul etmedi. Ahmet de diğer çocukların kendisiyle oynamaktan kaçındığını fark etmişti. Bu davranışının tekerlekli sandalyede olmasıyla ilgili olduğunu düşünüyordu. Çünkü diğer çocuklar gibi top oynayamıyor, saklambaç oynayamıyorum diye düşünüyordu. Ama Emre ve Mehmet Ahmet'ten özür dilediler. Arkadaşlarının dış görünüşüyle alay etmenin, onu küçük görmenin ne kadar yanlış olduğunu biliyorlardı aslında. Ahmet babasından izin alarak arkadaşlarıyla kalmaya karar verdi. Ahmet arkadaşlarına "Resim mi yapıyorsunuz? Ne kadar eğlenceli bir oyun seçmişsiniz" dedi. Emre, Ahmet'e yarın resim sergisinin olacağını, kendilerinin de bunun için resim yaptıklarını söyledi. Ama yaptığımız hiçbir resmi de beğenmedik. Neyse ki Ahmet resim konusunda oldukça iyiydi. Eğer isterlerse onlara yardım edebileceğini söyledi. Ahmet'in babası boya kalemlerini ve resim kağıdını el, evlerinden hızlıca getirdi. Ahmet yeni arkadaşlarına boya kalemlerini uzattı. Kendisi de boş bir ka- beyaz kağıda ne çizebilirim diye düşünürken birden aklına bu mutlu anın resmini çizmeye karar verir. Sonra çizdiği bu resmi dört arkadaş birlikte boyadılar.